Suriye'de bombalı saldırılar sonucu köylerini terk eden Bayırbucak Türkmenlerine Canik'ten yardım eli uzandı. Sınırda yeteri kadar ihtiyaç malzemesi bulunmaması üzerine harekete geçen Canik Belediyesi, İHH İnsani Yardım Vakfı ile ortaklaşa olarak toplamda 6. İnsani Yardım tırını yola çıkardı. Daha önce Suriye'de yaşanan savaş sebebiyle 5 insani yardım tırıyla 125 ton un ulaştıran Canik Belediyesi, düzenlenen törenle bölgeye 25 ton daha un gönderdi. Canik Belediyesi önünde düzenlenen törende konuşan Başkan Osman Genç, belediye olarak kurdukları Dış İlişkiler Birimi öncülüğünde örnek olacak hizmet hareketlerine öncülük ettiklerini belirtti.
95 yıl önce tek coğrafyaydı ve bu coğrafyanın hamisi ise bizim dedelerimiz idi. Dolayısıyla bugün hem Suriye'de hem dünyanın pek çok yerinde, Filistin'de olsun, Pakistan'da olsun, Bangladeş'te olsun, Çad'da olsun, dünyanın neresinde bir Müslüman varsa onun hamisi bizim dedelerimiz idi. Dolayısıyla bugün o dedelerin torunları olarak bugün yeniden onların hamisi olma noktasında Türkiye Cumhuriyeti merhamet kucaklarını, merhamet elini oralara uzatmak istiyor.
İHH Samsun Şube Başkanı İdris Akdin de Rusların ve diğer ulus devletlerin yoğunlaştığı Türkmen Dağı'nda büyük bir zulüm yaşandığına işaret etti.
Uluslararası bir kuşatma altında bütün devletler kozlarını burada paylaşıyorlar ve olan oradaki mazlumlara oluyor. Özellikle Bayırbucak bölgesinde Rusların da devreye girmesiyle vahim tablolarla karşılaşıyoruz. İnsani Yardım Vakfı olarak Samsun'un bütün ilçelerinde birer tır kampanyası başlattık. Gıda kampanyası başlattık.